Merhabalar, benim ismim Fatih Sever. Çetaş Renault Yetkili Servisi'nde servis yönetmenliği görevi yapmaktayım. Yetkili servisimiz deneyimli uzman kadrosuyla siz değerli müşterilerimize garantili, güvenilir hizmet vermektedir. Servisimize geldiğiniz zaman aracınızın neler beklediğini kısaca anlatmak istiyorum. Aracınız ilk etapta servis danışmanları tarafından kabul alanında kayıtları oluşturulur. Akabinde servis alanımıza valeler tarafından indirilir. Vale tarafından servise teslim edilen araçlar yetkili uzman personel tarafından ön inceleme kontrolüne alınır. Klip adını verdiğimiz diagnostik cihazımızla aracın beyin kontrolleri yapılır. Akabinde aracımız lifte alınarak müşterinin talebi doğrultusunda bakım, onarım işlemlerine geçilir. Bakım onarım işlemleri titizlikle orijinal parça üzerinden yapılmaktadır. Uzman kadromuz tarafından incelenen aracınızın bakım onarım işlemleri tamamlanır. Akabinde aracınız farklı bir uzman teknisyenimiz tarafından yapılan işlemlerin kontrolünü sağlamak adına son kontrol adını verdiğimiz titizlikle incelenir. Son kontrol işleminden geçen araç danışmana bilgi verilerek yıkama alanına yönlendirilir. Bizler çok büyük bir aile olan Çetaş'ın çalışanları olarak siz değerli misafirlerimizi bu çatı altında buluşmaya davet ediyoruz.